Bugün Kemer Pazarı'nı ziyaret ediyoruz. Hem üreticilerimiz hem tüketicilerimiz ne yazık ki fiyat anlamında dertliler. Üreticilerimiz mahsullerini para etmediklerini söylüyor. Tüketicilerimiz de pahalıya yediklerini söylüyorlar. Pahalıya tükettiklerini söylüyorlar. Ama şimdi bir üreticim var yanımda. Diyor ki gübre fiyatları düşsün, bu ürünlere daha ucuz halkımız ulaşsın diyor. Haksız mıyız?
Doğrudur abi.
Sizleri dinleyelim.
Patates 3 lira pahalı diyorlar. Soğan 3 lira pahalı diyorlar. Gübre 250 milyon, 150'ye düşürün. Halk ucuzca yesin, üretici de kazansın, tüketici de kazansın. Aradaki adamları kaybedin. Aradaki adamlar parayı kazanıyor, üreticiler zarar ediyor. Alıp satan zarar ediyor. Mazot pahalı, gübre pahalı. Hiç kimse memnun değil ortamdan. Hayattan hiç kimse memnun değil. Herkes pişman. Zira ilaçlarımız pahalı. 100 gram ilaç 350 bin lira. Ben domates üreticisiyim. Her şey pahalı. Ama tüketici bunu düşünmeden pazara getirdiğimiz ürünleri pahalı diyor. Teşekkür ederim abi.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Allah yardımcınız olsun. İnşallah kazanırlar.
Kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Hayırlı işler.
Abi kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım, şakır şakır beğenenler oldu.